Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte masaüstünde neler var videosu çekeceğiz arkadaşlar. Yani masaüstümde neler var bölüm iki. Ee, yanımda Eren var, hoş geldin Eren.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar Eren de kuzenim. Ee, onunla video çektim, yani çekeceğim. Ee, yani şu anda siz izliyorsunuz. Ee, şimdi arkadaşlar şurada bilgisayarım var. Şurada bilgisayar var. Şurada. Şurada geri dönüşüm kutusu var. Onları boş verelim. Öyle yerlerine katalım. Arkadaşlar ilk önce şurada bizim izleyeceğimiz bir film vardı. Ee, şurada Camtasia Studio sekiz var. Şurada en iyi videom var.
Evet.
Şurada yeni introm var. Şurada da e, normal videom var. Şurada Bandicam var.
Evet.
Torrent var. Bir şey indiriyorsam falan. Benim oyunlarım var. Um, V L C Media Player var. Videolarımı izlemek için.
Evet doğru.
Mozilla Firefox var. C S G O modu var. İnternette olan Manager yok arkadaşlar. Sildim bilgisayardan değil mi Eren?
Evet.
Arkadaşlar işte bu kadardı arkadaşlar. Ben kanalımı göstereyim şöyle. Hemen şöyle şuraya Google yazayım.
Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın.
Dur. Daha bitmedi. <laughs> Eren direkt bitti sandı.
Arkadaşlar ama unutmayın diye söylüyorum ben yani.
Aynen arkadaşlar. Unutmayın diye söylüyor. Arkadaşlar kanalıma böyle şurada bir video atmıştım. Daha yeni beş dakika önce. Oo, iki kişi izlemiş. Yes, güzel. Arkadaşlar o zaman kendinize çok çok iyi bakın. Evet.
Arkadaşlar bu video da güzel olacak ama bunu da izlersiniz eminim. Şimdi ben, ben konuşamayacağım. Siz de şey konuşsun.
Arkadaşlar o zaman bu videonun da burada sonuna geldik. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.